Merhaba BİLGE SU. Öncelikle seni çok seviyorum. Bütün yazımızı beraber geçirdik neredeyse. Her hafta buluştuk. İyi ki tanışmışız. Senin yerin bende çok ayrı. İyi ki varsın.
Merhaba BİLGE SU. Seninle bu yıl tanıştık. Çok güzelsin. Ayrıca çok da zekisin. Umarım seninle arkadaşlığımız hiçbir zaman bitmez. Seni çok seviyorum.
Merhaba BİLGE SU. Seninle tanıştığımızda seni anlamadığımı düşünmüştüm. Şu an çok daha iyi anlıyorum. Çok iyi bir insansın. Hep yanımda oldun, aramızda ne olursa olsun. Seni cidden çok seviyorum. Çok iyi bir arkadaşsın. Teşekkürler. <laughs> İyi şanslar hayatında.
Seninle tanışalı az oldu ama bu kadar az sürede bu kadar yakın olmamız beni gerçekten çok mutlu ediyor. Keşke daha önce de tanışabilseydik. Umarım arkadaşlığımız çok uzun sürer. Seni çok seviyorum.
Öncelikle sen benim arkadaşım değilsin, artık ablam gibisin. Seninle her şeyimi paylaşıyorum ve sana çok güveniyorum. Ama tırnaklarına ismimi yazdırmadım diye bozulmadım değil.
Merhaba BİLGE SU. Bu okulda ilk tanıştığım kişi sensin. Aşırı güzelsin. Saçların, gözlerin, her şeyin. İyi ki tanışmışım seninle. Güzel bir havan var. Diğer hayatında da mutluluk diyeceğim. Diyeceğim de daha ölmedin ileriki hayatında.
Merhaba BİLGE SU. Seninle tanışalı aslında gerçekten çok az oldu. Yani bu sene tanıştık seninle. Ama gerçekten çok tatlı bir insansın. Çok güzel bir enerjin var. Hayatında başarılar.
Merhaba BİLGE SU. Seninle iyi ki tanışmışız. Kafe date'lerimizi asla unutmayacağım. Nasıl pırlanta yediğini de. <laughs> Seni çok seviyorum ve hayatına başarılar diliyorum. İnşallah arkadaşlığımız kopmaz.
Merhaba BİLGE SU. Seninle tanıştığım için çok mutluyum. Hayatımda gördüğüm en aşk akışkalı kız olabilirsin. Aşk akışkalılığı asla bırakma. Seni seviyorum.
Merhaba BİLGE SU. Sen gerçekten çok iyi bir insansın. Hem iç güzelliğin hem dış güzelliğin. Zaten bunu çoğu kişi, yani herkes biliyor. Ve sen gerçekten herkesin sırrını paylaşabileceği ve hiç kimsenin sırrını hiç kimseye söylemeyen bir insansın. Hatta geçen sene bir tane sırrını söylemiştim ve hala hiç kimseden duymadım o sırrı. Seni çok seviyorum. Teşekkür ederim.
Gerekirse dış güzelliğin, gerekirse iç güzelliğin olsun. Bence mükemmel bir insansın. Böyle aramızda böyle 20 yıl konuşmasak bile hala dünyada en çok güvenebileceğim insanlardan biri sensin. Ben hayatında hep başarılı olacağını ve hep önüne güzel insanlar çıkacağını düşünüyorum. Eğitim hayatında başarılar diliyorum.
Çok güzel bir kızsın. Hem huy olarak hem de dış güzelliğin olarak. Sana da güvenebileceğimizi biliyoruz. O yüzden teşekkür ederiz öncelikle. Eğitim hayatında başarılar dilerim.
Seni çok seviyorum. Öncelikle bunu diyeyim. Seninle tanıştığımdan beri cidden çok iyi hissediyorum ve sana cidden çok güveniyorum. Umarım eğitim hayatında başarılı olursun.
Dönem başından beri güzel vakitler geçirdik. Hayatında başarılar dilerim.